Daha da tutmaz o hesaplar.
Tutmayabilir. Şimdi buradaki durum Suriye ile ilgili mesele şu. Şara çok edilgen bir şahsiyet orada. Çok edilgen bir şahsiyet. Bunu herkes biliyor. Yani Şara eğer ABD üzerinden elini çekerse kontrolü kaybedecek. Suriye'de Yok.
Var mı öyle bir olasılık sizce?
Şu anda öyle bir durum yok. Ama edilgenliğini tespit etmek için bunu yapıyorum. Bu birinci durum. İkinci durum, bu Katar'daki bombalama olayı Suriye ile ilgili denklemi değiştirecek mahiyette büyük bir olaydı. Nedenini açıklamaya çalışayım kısaca. Şu. Şimdi Suriye'deki yapı kendisinin özü itibarıyla reel şartlar olarak yekpare, yani merkeziyetçi bir ulus devletini kaldırabilecek bir yapı değil. Bunu aslında herkes görüyor. Herkes bunu biliyor. Yalnız Türkiye bu konuda çok ısrarcı olduğu için Şara da bu konuda ısrarcı olmak durumunda. Aslında Türkiye'nin baskısı olmasa Şara belki daha başka bir şekilde olaya yaklaşabilir. Bu iki çelişki Suriye önünde en büyük engel. Yani şimdi mesele sadece oradaki SDG'nin ya da oradaki Kürtlerin bir ademi merkeziyetçi yapı istemesi değil. Sadece orada Dürziler de aslında Aleviler de yarın aynı şeyi durumla karşı karşıya gelebilir. Yani Şara dediğimiz şahsiyet orada iktidarı ele geçirdikten günümüze kadar, bugüne kadar 12 binden fazla sivil insan hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler'deki toplantıda onun hesabı sorulmuyor mesela. Şimdi böyle bir yapı nasıl yeniden bir Suriye oluşturacak? Bu anlamda Şara'nın İsrail'le yapacağı anlaşma ve ABD'nin de ısrarla yapmasını istediği, direttiği anlaşma çok önemli. Eğer Şara İsrail'le anlaşırsa, ki bu belli tavizlerle olacak, bunları tekrar etmeye gerek yok, basında çok yazıldı, çizildi. O zaman Suriye'deki durum ilginç bir hal alacak. Yani o zaman hem Şara hem Türkiye oradaki SDG, YPG üzerindeki yaptığı baskılarını ve askeri çözümü daha fazla dayatabilecek bir pozisyon elde edecek.
Amerika'ya rağmen.
Amerika'da zaten Tom Barrack aracılığıyla böyle olsun diye bir şeyde şu anda bir pozisyona girdi. Çünkü neden? Şimdi bu neokonların yeni siyaseti şu anda netleşti. Eskisi gibi devlet olmayan aktörler üzerinden siyaset yürütme etabının, o aşamanın geçtiğini, bundan sonraki süreçte kendilerine bağlı merkezi sistemler, merkezi otoriteler yaratarak kendi çıkarlarını sağlayacaklarını beyan eden bir siyasete yöneldiler. Türkiye'de mesela niçin Erdoğan'ın olmasını, devamını, iktidarını istiyor? Çünkü onunla beraber siyasetini daha iyi yöneteceğini, onun için içerideki o demokratik değerler muhalif fazla bakmıyor. Şimdi aynı şey Suriye içinde. Ben diyor orada şimdi Dürzilerle, efendim İdlib'le, Alevilerle, Kürtlerle uğraşacağımı içeride bir şekilde bunları toparlayabilen tek bir liderle uğraşayım, tek bir kişiyle uğraşayım. Yeni siyaset bunun üzerinde. Mesela İran'la da ilgili. Niçin? Çünkü bu MAGA'cılar, yani Amerika'yı tekrar büyük yapmak isteyen bu zihniyet savaş istemiyor. Savaş istemiyor ama savaşın ganimetlerini istiyor. Yani büyük savaşlara ve büyük karmaşaya yer vermeden, sebep olmadan kontrolü eline geçirmek istiyor. Bunun için de işte İsrail'i kullanıyor ve diğer ülkelerde, adı geçen ülkelerde, ilgili ülkelerde kendine ait bir sistem. Mesela İran'da da ya yönetime diyor ki ya değişeceksin, sen değişeceksin benim istediğim, ya da değiştirileceksin. Ama bunu yaparken ben seni darmadağın etmek istemiyorum. Çünkü bu tekrar ne zaman biteceği belli olmayan ciddi karmaşıklara, yeni sorunlar olur.
Yeni sorunlar oluşturur, başımıza da yeni dertler çıkar.
Bunun üzerinden yürüyor. Sistem şu anda bunun üzerinden, bunu deniyor.
Ama hocam bir yandan da şimdi hani savaş tabii ki başka olasılıklar ya da başka seçenekler varsa savaşı kimse istemez de bir yandan da bakıyoruz Donald Trump yönetimi mesela Pentagon'u, Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı'na <laughs> dönüştürme gibi bir takım hazırlıklar içinde gözüküyor. Yani yine de Ukrayna'da, işte Orta Doğu'da filan sürekli o askeri gücünü de hissettirmenin yolunda gibi gözüküyor. Şimdi Suriye'den biraz da bu dünyadaki farklı eksenler tartışmasına geçmek istiyorum. Bahçeli önemli bir şey söyledi. Yani ne kadar hayata geçer geçmez o tabii ayrı tartışılır filan. Erdoğan duymazdan geldi filan. İşte ya ben vakıf değilim henüz bunlara dedi ama bir TRÇ. Ben hep duyduğumda trileçe tatlısı geliyor aklıma.
Benim de reçete geliyor nedense. <laughs>
Türkiye, Rusya, Çin ekseni. Şimdi böyle bir şey gerçekten var ve hızla olgunlaşıyor da Türkiye burayla ilgilenir, ilgilenmelidir filan mı? Yoksa ya durup dururken nereden çıktı bu? Türkiye'de iktidarın böyle bir arayışı mı söz konusu? Ve tabii sizin de uzmanlık alanınıza tam girdiği için Rusya nasıl bakıyor bu olaya?
Şimdi birincisi bu, hani savaş istemezler de savaş isterler ama kontrolsüz savaş istemiyorlar. Yoksa savaş istemese oradaki savaş sanayi nasıl yaşayacak? Yani sürekli bir savaş korkusu yaratıp silah satmayı isterler.
Emperyalizmin mantığıyla çelişti.
<laughs> Mantığıyla, evet yani. Ama büyük bir savaş zarar verir diye kendilerine istiyor. O ayrı bir mesele. Şimdi bu reçete meselesi aslında biraz evvel cevap vermeye çalıştık dolaylı yoldan. Türkiye ABD ile Batı ile olan ilişkilerinde Rusya denklemini her zaman kullanmıştır tarih boyunca.
Bahçeli'nin buna söylemesine gelince, şimdi Türkiye'de milliyetçiler her zaman biraz Avrasyacıdır. Avrasyacılar da her zaman milliyetçidir biraz. O yüzden işin ideolojik olarak aslında şaşırtıcı bir ideolojik yaklaşım olarak şaşırtıcı bir yanı yok. Yani bugün Bahçeli'nin bu söylemi Doğu Perinçek'in işte söylemiyle aynı düzlemde, değil mi? Ama bunun reel politik anlamda bir karşılığı yok dersek de bu da tam gerçeği yansıtmaz. Eksen değiştirecek mahiyette bir karşılığı olmadığını herkes biliyor. Çünkü tabii yani ve Türkiye'nin NATO ülkesi olması sadece dış tehditlerle de bağlantılı bir şey değil.
Bir kere bir NATO ülkesi yani olması nedeniyle.
İçerideki yani sınır ve toprak bütünlüğüyle de ilgili bir şey. Yani iç tehditlerle de ilgili bir durum. O yüzden böyle bir şeyi kimse zaten düşünmüyor. Ama buna rağmen olay ille Türkiye'nin NATO'dan çıkması gibi böyle siyah beyaz okumaya gerek yok. Yani Devlet Bahçeli bu sözü söylerken herkesten iyi biliyor ne olup ne olmayacağını ve Türkiye'nin NATO ülkesi olduğunu ve çıkmayacağını. Ama ne demek istiyor? Tırnak içinde yani saçma sapan bir söz mü söyledi? Hayır. Şöyle, işte biraz evvel dediğim şey. Diyor ki biz istersek Rusya'nın ve Çin'in önünü el altından bile olsa açabilecek bir potansiyele sahip ülkeyiz. Bakın siz son 3-4 yıldır Ukrayna Savaşı'ndan sonra her ne kadar bir Rusya ile ilişkileri dengeli götürmeye çalışsak da konjüktürel olarak Rusya kendini kazandı gibi hissetse de stratejik olarak siz kazandınız. Nerede kazandınız? Suriye'de kazandınız. Nerede kazandınız? Kafkasya'da, Güney Kafkasya'da kazandınız. Ve nerede aslında bizi Ukrayna'ya da insansız hava araçları ve benzeri şeyler satarak ve Ukrayna'ya karşı da tavır almayarak durmamızı kullandınız Ukrayna Savaşı'nda. Şimdi bu denklemde diyor biz Rusya'yı idare ettik ama asıl size çalıştık. Ama geldiğimiz noktada örneğin tekrar Rusya'nın Suriye'ye gelmesi, geri dönmesi. Örneğin Kafkasya'daki denklemde tekrar Rusya'nın yer alması size karşı. Çünkü Rusya, biz Rusya'yla da anlaşabileceğimizi biliyoruz. Bu anlamda biraz daha large, daha esnek davranabiliriz. İşte bunu demek istiyorum. Bunu biz sistemimizi Rusya ve Çin'e yanaştırırız anlamında demiyor. Biz tekrar zorluk çıkartabiliriz anlamında diyor.
Bunu sizce Bahçeli kendi başına söylüyor olabilir mi? Yoksa iktidarın böyle bir planlanmış bir hamlesi gibi mi gözüküyor?
Yani Richard Moore,
Çünkü Bahçeli meselesini niye merak ediyorum? Çünkü Bahçeli'nin mensup olduğu siyasi hareket bütün ömürlerini komünistler Moskova'ya sloganının üzerine inşa ettiler.
evet.
Öyle siyaset yaptılar.
Yani tabii bu toplumsal algı açısından önemli. Ama işin reel siyasetine baktığımız zaman reel politik Türkiye'deki barış sürecini başlatan, yani bu süreci başlatan ismi neyse biliyorsunuz Bahçeli'ydi. Bahçeli bu süreci Richard Moore, o zamanki MI6 başkanı, eski Türkiye Büyükelçisi, Beşiktaşlı falan meşhur sevilen. Buraya geldikten kısa bir süre sonra başlattı. Onlar bir yıl evvel. Şimdi ben geçen hafta Richard Moore tekrar veda konuşması için buraya geldi. Bakın çok ilginç. Dünyanın en büyük dış istihbarat Türkçe konuştu, evet.
Türkçe konuştu hatta, değil mi? Böyle bir metinden okudu.
Şimdi bakın ve Bahçeli bu çıkışı yaptı. Yani bu bir komplo teorisi değil. Bu bir fotoğraf. Yani nedir? İlk Bahçeli'nin çıkışı bu şahsiyet buradayken oldu. Şimdi işte bu Çin ve Rusya reçete TRC çıkışı da o buradayken ve burada veda konuşması, yani stratejik bir takım şeyler anlattı. Şöyle olmalı, böyle yapmalı
Tesadüfen değildir o konuşma. Mutlaka bir şeyi var, amacı vardır.
değildir ve Bahçeli'nin bu çıkışı da tesadüfen değildir. Ben ana formül olarak şunu tekrar tespit edersek bütün bu durumların daha net olduğunu anlaşılabileceğini düşünüyorum. O da şu: reel olarak İngiltere ve İngiltere bölgedeki statükoyu kaybetmek istemiyor. ABD'deki neokonlar bu statükoyu kendi eline almak istiyor artık. Tırnak içinde bıktılar. Aslında İngiltere'nin bu pozisyonundan bıkan hem Fransa'da ve hem Almanya'da da bir grup var. Ve bunun temsilcisi Türkiye'deki devlet aklı eşittir Bahçeli. Ama ve lakin Türkiye içinden geçtiğimiz bu süreçte, bütün dünyanın içinden geçtiği süreçte Kürt meselesi ekseninde de ve Orta Doğu'daki genel değişimleri de göz önüne alarak bir kırılma yaşama noktasında işte bu sancılı süreci Bahçeli ve Erdoğan kendi aralarında bence koordineli bir şekilde ayarlayarak, hani hem Londra'yı hem Washington'u idare ederek aynı zamanda Moskova'yı da gücendirmeden atlatmak istiyorlar. Bunu yaparken de iki tane fark var Erdoğan'la Bahçeli arasında. Büyük bir ihtimalle Bahçeli bunu yaparken devletin asli çıkarlarıyla hareket ediyor. Erdoğan bunu yaparken buna artı kendi iktidarının devamı faktörünü yüklüyor. O yüzden bu da kendi aralarında sanki bazen ki sanki değil ki belki reel olarak da olabilir, gelgitleri ve çelişkileri de ortaya çıkartan bir durum.
Evet, mesela Amerika'da soruldu Erdoğan'a. Vallahi çok vakıf değilim bu konuya gibi, böyle hani duymadığım gibi çok fazla üstlenmedi.